Ne bileyim orospu çocuğu. Senin için dedim.
Ha.
Ha!
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Aa!
Kaza, kaza.
Beyler daha açık bir yere mi gitsek?
Round içmiş vermiyor amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Gençler kendinize dikkat edin. Ben geberdim.
Kırdı kırdı. Abi belediye binasına gidip ehliyet mi alsaydık?
Vur vur vur. <laughs> Lan salak ne yapıyorsun? Sen benim her dediğim şeyi ciddiye alacak mısın?
Abi sen bunu deyince şey anlamını yerli sandım. Selamünaleyküm.
Sanırım ilkleri ben gerçekleştiriyorum.
İyi değilsin, iyi misin diye sormuyorum ben direkt.
O- Mükemmelim ya.
Doktor Bey ölecek mi?
Hocam oyalarsanız ölebilir. Su yutmuş
Lö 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 lö.
Hocam yapmayalım gözünü seveyim.
Lan oğlum lan Erşen.
Şundan mı?
Arşa. Azıcık daha oyalayamam gerek var.
Hocam kökleyin hocam bunu. Siz buna kökleyin.
Hocam
Yapacağız. üç, iki, bir. Anlaşamıyoruz. Su girdi mideme, beynim
Niye böyle oluyor? Neyse siktir et hadi taburcu ediyorum seni.
Al.
Geçmiş olsun, bir şeyin yok senin.
Al, eli teşekkür ederim.
Dayı. Dayı bir ini ver be. La in amına kodumun oğlu.
Helal oğlum.
Ananı sikeyim. Bir
Bir şey yok, bir şey yok efendim, hiçbir şey yok. Rahatta kalın. Bir şey yok, bir şey yok.
Rahatta, rahattayım ya.
Yusuf her şeyi geçtim. Pardon.
Neyi?
İsminiz Yusuf mu? Beyefendi.
Yok değil, Can Topçu.
Abi şunu da alsana.
Onu da mı alayım? Nereme? Cebime mi sokayım bunu?
Ben alayım onu da ben alayım.
Genç adamsın. Kes bakayım kes. Aslan parçası.
Aferin aslanım, böyle kes.
Aslan parçası. Kes bakayım sen de. <laughs> Pros.
Amına kodum yavaş.
Allah! Lan ölüyorum lan! Lan yavaş!
Ananı sikeyim.
Hanımefendi.
Efendim?
Bir bakar mısınız?
Nereye döneyim?
Evet, bana doğru.
Döndüm.
Şöyle bir şey buldum da. Sizin mi acaba?
Yo, benim değil.
Benim
Alın yine de alın.
Teşekkür ederim, kabul etmiyorum.
Aa, polise şikayet edeceğim bu arada.
Siktim şimdi hepinizi.
Abla.
Bu herif bunamış amına koyayım.
Seni polise şikayet et.
Ağzınıza sıçtım.
Neredesiniz lan?
Hastaneye koşuyor. Koşamıyorum.